Selamlar değerli dostlar, Ayto Baba YouTube'un değerli takipçileri. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş model yeni kasa Citroen Berlingo kullanıcıları. Aracınızda AdBlue'nin ne kadar kaldığını merak ediyor ve bunu gösteren bir yerin olup olmadığını merak ediyorsanız bu video tam size göre. Videodaki gibi ayarlar sekmesinden araç, sonra tanımlaya basın ve ön tarafınızdaki ana hayalet ekran sağ tarafına bakın. Bu alanda araca ait bilgileri göreceksiniz. Bilgi için abone olun, takipte kalın.